Herkese merhabalar. Salda Gölü'ndeyiz şu anda.
Çünkü şunlar çok güzel. O beyaz
Buradan Salda plajına giriş yasaklanmış. Tabiat Parkı'yla halk plajı var. 8 kilometre ileride. Seyir terası var. İki tane şöyle cep yapmışlar. Salda yazısı var içinde. Salda'da arabayı park ediyorsunuz. Köyün hemen girişinde bir yer var, otopark oraya. Böyle görmüş olduğunuz elektrikli araçlarla ücretsiz ulaşım sağlanıyor Salda Gölü'ne. Evet arkadaşlar, Salda Gölü'ndeyiz. Halk plajına geldik. Şimdi birazdan göle gireceğiz. Bir şey dikkatimi çekti. Şu an görmüş olduğunuz gibi plajın hemen girişindeki kumsal siyah. Kumlar siyah yani. Sonra böyle siyah kumlar hafif hafif beyaza dönüyor. Sonra tam beyazlaşıyor. Gerçekten çok ilginç bir coğrafyası var buranın. Böyle renklerin farklı farklı tonlarını görebiliyorsunuz. İşte şuralar kahverengi, şu bölgeler, şuralar. Burası gördüğünüz gibi siyah. Biraz önce seyir terasının olduğu yer beyazdı. Orası tam beyazdı. Bembeyaz bir yerdi. Bu halk plajı dışında bu Salda Gölü'ne girilmiyor arkadaşlar maalesef. Hiçbir yerde girmeye izin yok. Sadece daha doğrusu plajların olduğu yerlerde göle girişler var. Onun haricinde giremiyorsunuz maalesef. Etrafı hep çevirmişler. Bu plajın şu kahverengi olan yerin önündeki suyun rengi de kahverengimsi gibi. Mesela biraz önce seyir terasının olduğu yerdeki su turkuaz renkti. Oranın plajın tam böyle bitim noktası da beyaz kumdan olduğu için suyun rengi de böyle beyazımtıraktı. Burası da kahverengimsi bir renk var burada.
Biraz ilerisi turkuaz, onun da biraz daha ilerisi koyu mavi gözüküyor. Çok büyük bir plajı var. Gördüğünüz gibi şöyle buradan başlıyor. Şuraya doğru gidiyor. Bu arada da güneş batıyor. Saatler 16.30'u gösteriyor. 9 Eylül 2022 arkadaşlar. Çok az göle giren var. Kalabalık değil. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar, evet, Salda Gölü'ne giriş yapıyoruz. Bir şey çok dikkatimi çekti. Bakın şu anda sanki ayağımın altında halı varmış gibi bir hissiyat var. Yani kum değil bu. Suyun içinde kum yok. Böyle halı serilmiş gibi bir hissiyat var. Sanki tabiri caizse hani camiye girersiniz ya, halı kaplı camiye girersiniz ya. Onun vermiş olduğu bir hissiyatı verdi şu anda bana. Ya böyle kum da değil, farklı bir şey ya bu. Böyle ne bileyim, tarif de edemiyorum ha. Sanki böyle halıya basıyormuş gibisiniz. Hiç de derin değil bu arada. İlginç. Gerçekten ilginç.